Genellikle sahne bağlaması e, satışı pek fazla yapmıyoruz ama bir değişiklik olsun istedik. Fishman Equalizer takılı sahneye göre uygun kısa sap bir bağlama paylaşacağım sizlerle. Tonunu dinlediniz, akustik bir şekilde herhangi bir amfiye bağlantısı yoktu. Videonun sonunda da amfiden tonu nasıl çıkıyor, Equalizer e, nasıl bir hava katmış onu duymuş, görmüş, dinlemiş olacaksınız. Ben kendime göre tonlamasını yaptım burada. Evet. A bir K P modelli normalde bu bağlamamız Ardıç teknedir. Detaylara gireceğiz. Ee, WhatsApp hattımızdan ya da ayaz müzik aletleri nokta com satış sayfamızdan detaylı bilgi alabilir, ürünü sipariş edebilirsiniz. Aklınızda olsun. Çalımı çok rahat arkadaşlar. Sapını bir tık ince istedim, e, sahnede yormasın diye. Çalımını da özellikle rahat istedim yine sahnede yormasın diye. Ama siz yine de bir iki mızrap kullanın. bir iki numara mızrap kullanın sahnede. Ne kadar bağlama pamuk gibi olsa, yumuşak da olsa, rahat da olsa, e, sahnede uzun süre kalacağınız için yorabilir. O yüzden bir iki numara ideal olur. Evet. Teknesi otuz dokuz santimetre boyunda değil mi? otuz dokuz buçuk santimetreymiş. Ardıç ağacından yapılmış yaprak bir tekneye sahip. Kapak kenarları akgürgen çıtalarla dönülmüş. Kapak ladindir. Kapaklı ses çıkış yeri akustik kullanıma uygun olarak her iki tarafta da var. Şu, e, yuva, e, komple, e, equalizer'e bağlı. Şurada da bir eşik altımız var. Yine equalizer'e bağlı. Pul manyetik kesinlikle değil. Pul manyetik kapağın alt tarafına yapıştırılandı. Equalizer olduğu için bunda eşiğin içine yerleştirilen mikrofondan olması gerekiyor. Bunun gibi. Akgürgen ağacından yapılmış sapı, abonoz ağacından yapılmış klavyesi var. Akgürgen çıtalar var yine. Şurada bir kravatımız var. Elmas kesimi var şurada sedef. Sonra nokta sedefler var. Nokta sedefli pelesenk burgularımız var. Dediğimiz gibi e, rahat bir çalımı var. Özellikle hem akustik hem de sahneye uygun olması için aslında ben ustalara, e, söyledim, tembihledim. Sağ olsun. Aynen o şekilde bir bağlama çıkarttılar. Çalımı çok yumuşak, çok rahat. Ona ben başta zaten tav oldum arkadaşlar. Tam sahneye göre birebir böyle güzel çıkmış. Fishman Equalizer'ı de güzel. Biliyorsunuz burada bir akort aletimiz var. O da hoş. Basınızı, tizinizi, her şeyinizi buradan ayarlayıp yapabiliyorsunuz. Şimdi bir de amfide dinleyelim bakalım tonlar nasıl.